İstanbul Kadıköy TARCANLAR Ekspertiz'den ben Sami Tarcan. Herkese merhabalar. Her zaman direnç paylaşıyordum. Bu sefer farklı bir şey paylaşmak istiyorum. Ön camımız değişmiş. Şimdi anlatacağım nedenini. Şimdi şöyle direği bir ölçelim. Bakın 128. Bakın burada bir macun var. Direkte. Acaba neden? Evet, görüyorsunuz. Burada bir macun var. Burayı düzeltip boyamışlar arkadaşlar. Buradan arkadaşlar görüyor musunuz? Bak bir ezik var. Kurşun giriyor. Bakın buradan giriyor. Kapının burasından hala da duruyor eziği, görüyor musunuz arkadaşlar? Arabayı kurşunlamışlar. Buradan. Çekirdeği hala içinde, ufak kovanı. Artık ne diyorsanız ben çok anlamadığım bir şey değil bir şey. Sağ ön kapı camı da değişmiş aynı şekilde. Çünkü kurşun kırmış onu. Satıcı alıcı daha hiçbir şey bilmiyorlar. Sadece ön direğe bir şey düştü. Ondan dolayı ön cam değişti ve direkt lokal diye biliyorlar. Kapıların içleri de boyalı. Şöyle fitili çektiğimde bakın şöyle göstermeye çalışayım. Hala eziklik burada mevcut. Kurşun içinde midir değil midir onu da bilemiyorum. Ezik burada. Kurşun buradan giriyor. Burada artık içeride kalmış olabilir. Tam emin değilim. Kapının içi boyalı. Kurşun aynı şekilde buradan da girmiş. Arka kapıdan. Bu şekilde. Döşemenin hemen bu, hatta kapının iç kısmından, döşeme demeyelim. İç kısmından çıkıyor. Döşemeyi de biraz daha zedelemiş. Buradaki iç plastiğe zarar vermiş. İnşallah, inşallah kimseye bir şey olmamıştır. Yorumlarınız nedir bekliyorum. Allah'a emanet.